Video başlamadı. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Arda. Önce size bir şey anlatacağım. Şimdi siz diyorsunuz ne oldu? Aa, bizim survival elimiz nerede? Abi arkadaşlar şimdi onda akşam olmuyordu. Ben o eli gittim sildim. O yüzden yani akşam olmuyordu elde. Mallık vardı. O yüzden ben gittim sildim. Şimdi yeni bir survival'ımız hayırlı uğurlu olsun. İsmi ne olsun? İsmi sağ eş olsun. Sağın eşi olsun. Sağ eş. Don diyelim. Arkadaşlar şimdi yeni skinimi herkes artık biliyordur. Belki bilmeyenler için gösterdim. Şimdi tabii ki işte ağaç keselim. Şurada kömür bulduk. Harika. Şarjı kaç? Arkadaşlar bunun şarjı az önce %14'tü. Şimdi tam %20 olmuş. 20'lerde olmuş. Abi artık bizim bu şarj aletiyle işimiz ne? Şimdi önce ağaç keselim. Ama abi keşke önceki el olsaydı ya abi. Orada ben bayağı bir şey bulmuştum, demir. Şimdi arkadaşlar bana ışık vurduğu için pek çok şeyi göremiyorum. Arkadaşlar bu arada eğer Mobizen'i yüklü olanlar onu güncelleyebilirler. Videoyu durdurma özelliği eklenmiş. Aslında o eski sürümde de var mıydı bilmiyorum ama herhalde yoktu videoyu durdurma özelliği. Yine ben bir açıp bakarım eski videolarıma. Hem bir de şu Mobizen sembolü biraz daha büyümüş şu. 6 tane. Bir tane crafting table. Şimdi şuradaki kömürler ve biraz taş toplayalım öncelikle. Arkadaşlar duyduğuma göre Minecraft 0.13.0 çıkmış. Yani indiremedim. Çünkü hepsi İngilizce'de, bir tane link buldum, onu indirdim. Baktım. Şey çıktı. Sürümü 0.0.12.1 alfa bir link 7 arkadaşlar çıktı arkadaşlar. Bir de Hexxit'te şey indirmeyin. Yani Hexxit'i şimdi kanal ismini unuttum. Zaten videoda söylemem kanalın ismini. İşte yani bir yerden şimdi hangi şeyde size anlatacağım. Yani orada indirmeyin, tamam Hexxit oluyor ama yani şeylerinize dosyalarınıza bayağı bir şey geliyor. Yani onlardan en az 6 tanesi belki virüs olabilir ama yoksa Hexxit oluyor. Evet arkadaşlar, Hexxit'te hiç eşya yok. Ha, ama tabi bazı Hexxit'lerde var Minecraft P'nin ama benim indirdiğim şu yani hiç eşya yok ve bir de bayağı bir şey oldu. İşte yani arkadaşlar onu şimdi ben indirdim. Şuraya girdim. Arkadaşlar en az burada bir tam arkadaşlar burada bir tam 200-300 tane şey vardı. Yani o yüzden ondan indirmeyin. Şimdi ismini vermek istemiyorum kalanın. Unuttum zaten. Hatırlamıyorum girdim. Arkadaşlar ve bu arada sg.lbsg.net yazarsanız 12.1'de de Hunger Games oynayabilirsiniz ama o Hunger Games'te bayağı bir hata olduğu için ben oynamıyorum. Orada kaldı öyle. Ha şunu öldürek. Ya benim crafting table'ım nerede? Tamam bir tane daha yaparız. Aha. Şimdi giderse bana saldırdı, öldürdüm. Arkadaşlar ve bu arada işte eğer Minecraft P 0.13.0 hangi şeyde indirimizi yani eğer çıkmışsa, çünkü ben çıktı diye duydum. Çıkmışsa indirme linkini bana alttan verirseniz sevinirim hem. Belki daha heyecanlı maylar yaşarız. Bil ki şimdi bu ilk bölüm hiç ev yapmakla ben hiç uğraşmayacağım. Şunu alıp çevirelim, bir tane ocak yapalım. Bir şey oluyor mu? Tamam iyi. Arkadaşlar bu arada oyun cepteden Minecraft P 0.12.1 indirebilirsiniz. Mağaraya düştüm. Yani en son çıkan aslında en son çıkan versiyon değil de yani bakın benimki o sürüm 0.12.1 alfa. Ben niye işte Hunger Games'e giriyorum ya?
Saeş. Hatta dur. Saeş. Saeş diye bir isim mi olur la? İsmi düzeltek. İsmi atacağım kafadan. Acaba ne çıkacak? Hoş, hoş bir şey çıktı ha. Tamam. İsmi elin aşırı hoş. Ama hakikaten Saeş diye bir isim mi olur? Akıl var, mantık var ya. Şunların hepsini alana kadar akşam olur. Şimdilik bir şeytane bana yeter 5. Şimdi biraz girip koyun arayalım. Böyle yerde şey çok oluyor. Aa, açlığı unuttuk, açlığı unuttuk. Açlık unuttuk da benim kırlara gitmem lazım. Arkadaşlar bilgisayara da indirdim Minecraft'ta ama şimdi bilgisayar problemi olduğu için ondan video çekemem. İnşallah kendime bilgisayar aldığımda onda da heyecanlı maylar yaşayacağız. Zıpla zıpla. Kaç dakika olmuş arkadaşlar video? 7 dakika olmuş. Arkadaşlar hala ben şu 15 dakikadan uzun video çekme için hala halledemedim. Demir varsa alayım dedim de herhalde yok. Varsa da boş ver. Yine oraya bulurum. Arkadaşlar şunların altını kazdım. Şey falan yok. Daha önce arkadaşlar yok. Acaba şu ne toprak, yani şu toprağın üstündeki şey ne? Değişik bir şey ya. Yani ben şunları en çok havuca benzetiyorum. Şu parçalanmış havuç. Daha bir türlü kırlara çıkamadık abi. Burası çok iğrenç bir toprak. Koyun da bulamadık, açtığımız da az. Bu nedir ya? Yani çok iğrenç bir yere açtım ya. Ha inek. La oğlum. E tabi hemen sen de benden kaç. Açlığım çok azaldı, şimdi açlıktan öleceğim. Hatta açlıktan ölünmüyor ama şey işte oluyor. Sadece yarım kalple kurtarıyorsun. Tabi dur ben bunları pişireyim. Aha bir tane daha. Daha işte ah ben inek senin, ben bu tuzağına düşmem. İlla da düşmem gerekiyormuş. Onu yeme.
Arkadaşlar bir de modlu survival kurmaya çalıştım P'ye. Olmadı. Olmadı arkadaşlar. Koşamıyor da. 3 tane bulabilseydik. Aha, üçüncüsü. Tamam. Akşam uyuyabileceğiz. Onu garanti edelim. Arkadaşlar online survival'ı silmek zorunda kaldım. Onda da akşam olmuyordu. Aha, sonunda geldik. Hele şükür. Şimdi ben buradan atlasam ölürüm. Atlama. Hele şükür. Bir yer bulabildim. İki tane yatak yapmayı düşünüyorum o yüzden. Şunu da kesek gidelim. Ha, şurada. Çünkü çok yani ormanlık yere de yapmak istemiyor. Oğlum sen bittin oğlum. Beni sen niye sinsi sinsi uzaklaşıyordun orada? Kaç dakika olmuş? 11. Ya şu 15 dakika olup olmadığını lazım, hep bir de unutuyorum. Akşam oluyor, hemen yerin altına kadar lan. Bak bu kadar biliyorum.
Arkadaşlar şurada da yazıyor 3 dakikası. Herhalde eski ya da eskisinde yok da. Yani eski sürümünde Mobizen'in yoktu. Ben yine de açmaya gerek yok. Creeper sen bittin oğlum. Lan sen bittin oğlum lan. Hadi al orada patla. Onu da öldür bana da. Bana çıktı. Şimdilik ev. Aha şunları almak çok önemli. 13 dakika arkadaşlar olmuş. Tamam, iyi günler, yayınlar diyelim. Bir abone olmayı unutmayın diyelim. Hatta arkadaşlar biraz daha oynayalım. Bir 14 dakika zaten 14 dakikada oldu. Ya şunları keselim, videoyu da bitirelim. Tamam arkadaşlar, iyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.